Biliyorsunuz bu Kobani protestolarında yakıp yıkma olayları oldu.
Evet.
Molotoflar atıldı.
Hı hı.
Linç, insanlar öldü.
İnsanlar öldü.
Linç girişimleri oldu. Evet. 40'a yakın vatandaşımızı kaybettik. Bütün bunlardan yola çıkarak hükümet polisin yetkilerinin gözden geçirilmesi gerektiğini, güvenlik konusundaki müeyyidelerin gözden geçirilmesi gerektiğini söyledi ve bugün de ilk bu konuyla ilgili somut adımını attı. Siz destekler misiniz böyle bir girişimi? Yani bu girişimi siz bu tür yakıp yıkmaları, molotoflu eylemleri, maskeli eylemleri önleyecek bir girişim olarak mı görüyorsunuz? Yoksa demokrasinin önüne geçen, demokrasi sınırlarını zorlayan bir girişim olarak mı görüyorsunuz?
Maske, molotof kokteyli, bomba, ne olursa olsun. Eğer şiddete dönüşüyorsa, zarar veriyorsa zaten bu suçtur. Gereğini yapın.
Ekstra bir güvenlik yargıda yeni güvenlik paketi açmaya gerek yok.
Hayır, gerek yok. Gerek yok efendim. Siz sorun onu yakalayamıyorsun sen. Efendim yüzü kapalıymış. Kimse kusura bakmasın. Etrafta dünya kadar yüzü açık adam var. Doğu Güneydoğu'da elinde Kalaşnikov'la araç kontrolü yapanlar var. Caddenin, şehrin içinde, caddede yapıyorlar bunu.
Peki bütün bunlar doğru ama yani mesela maske takarak eylem yapmaya yönelik özel bir düzenleme ihtiyacı varsa ve siz de eğer maske takarak eylem yapmaya karşıyım diyorsunuz, bu olmaz, kabul edilemez diyorsunuz.
Devlet yok mu? Evet, evet, evet.
O zaman evet deyin, oturun iktidarla birlikte bunun düzenlemesini yapın.
Yüzüne maske takmak eğer suç değilse, suç olarak görülmek isteniyorsa olsun, getirsinler. Biz yüzüne maske takarak eylem yapanlara gidin yakalayın. Zaten bugün de isteseler yakalayabilirler. Yakalayabilirler. Şimdi bakın oradaki sınır ne? Yüzüne maske, yüzünü örttüğünüz diyelim. Peçeli bir kadın geçti, ne olacak?
Ama yani normal sokaktan geçen peçeli kadına kimse bir şey yapamaz.
Niye yüzü maskeli diyecekler? Birisi de diyecek ki yüzü maskeli.
Eylem yapmıyorsa, herhangi bir şey yapmıyorsa
Bakın efendim, şimdi bakın şimdi. Siz bir düzenlemeyi yaparken Ahmet Bey, Bakanlar Kurulu'nda ve bürokratik düzeyde bunlar önce uzun uzun görüşülür, tartışılır. Neden biliyor musunuz? Çünkü yasalar bir olaya özgü çıkarılmaz. Bir olaya özgü yasa çıkardığınız zaman farklı bir olay olduğunda onu karşılayacak hükümleri unutursunuz.
komplikasyonlar çıkar diyorsunuz yani.
Tabii.
Peki.
Şimdi yasayı genel kuralları içinde çıkarırsınız. O genel kurallar uygulanır.
Eğer o genel kurallar içinde boşluk varsa o yasalarla tamamlanır. Şimdi siz bir olay oluyor, o olaya özgü hemen bir yasa getiriyorsunuz. Olay çözüldü, arkadan başka bir olay çıktı. Yani aklın egemen kılındığı, ortak aklın egemen kılındığı bir yapı içinde yasalar parlamentoya gelir. Yani hükümetin varlığı da budur zaten. Hayatımızın hiçbir döneminde ne ben, ne hiçbir CHP milletvekili, ne de hiçbir CHP üyesi şiddeti hiçbir zaman savunmadık. Şiddetin yanında olmadık. Maskeleri savunmadık. Maskelerin yanında olmadık. Elinde molotof kokteyliyle belediye otobüslerini yakanları savunmadık, yanında olmadık. Bunları yakalamak, adaletin önüne çıkarmak bizim görevimiz değil ki, hükümetin görevi. Siz yakalayıp da adaletin önüne çıkardınız. Biz vay efendim niye bunu yaptınız mı dedik. Hayır, öyle bir şey demedik. Biz demokrasiyi savunuyoruz. Demokrasiyi savunuyoruz.
Yani
Baskıyla devletin yönetilemeyeceğini söylüyoruz.
siz diyorsunuz ki yani bunlarla mücadele etmek için devletin elinde yeterince yasa var, güç var, böyle bir eksiklik yok diyorsunuz.
Her şey var. Siz o insanları sokağa çıkmadan önce gözaltına dahi alabilirsiniz. Bu yetkiniz de var. Tipik örneğini vereceğim. Erdoğan bir yere gittiği zaman önceden gidip daha miting öncesinde gidip pek çok öğrenci, üniversite öğrencisini alıp nezarete koymuyorlar mı? Miting bittikten sonra bunları serbest bırakıyorlar.
Hangi yasaya dayanarak bunu yapıyorlarsa diyorsunuz, aynı yasaya dayanarak başka yerlerde de aynı önlemleri alın.
Gayet açık. Üstelik orada olabilecek olan nedir? 5 tane öğrenci protesto edecek, slogan atacak. Başka bir şey yok. Ellerinde molotof kokteyli, ellerinde kalaşnikov, yüzlerinde maske. Bunların hiçbirisi yok. Bunu yapan devlet elinde molotof kokteyli veya bomba veya C4 hiç fark etmez. Bununla gidip yağmalayıp okul yakarsa, kütüphane yakarsa, siz de bunu seyrederseniz, insanlar öldürülürken seyrederseniz, birisi de çıkıp ya bu hükümet nerede diye sorarsa, o soruyu benim de sorma hakkım var. Bunlar yakılırken siz neredeydiniz? Erdoğan'ın için bütün bu istihbaratı topluyorsunuz da okulun yakılması için bu istihbaratı niye toplamıyorsunuz? Olay budur. Yani olay o şiddeti, uygulanan şiddeti ve hükümetin yönetme yeteneğini kaybetmesini topluma daha fazla baskı getirerek ben bunu önleyeceğim diyor. Ve göreceğiz, önleyecek mi, önlemeyecek mi hep beraber göreceğiz. Nasıl önlendi onu da az önce söyledim. Koşa koşa gittiler İmralı'ya. Abdullah Öcalan'a dediler aman bizi kurtar. Olur, gerekli bağlantılar kuruldu. O da dedi ki geri çekilin. Geri çekildi, olay da bitti. Olay bu.
Hepimizin bildiği, hepimizin gözünün önünde olduğu bir olay. Şimdi bunu kalkıp da işte vandallar şunu yaptı, o bunu yaptı. Sen şikayet makamında mısın arkadaş? Sen devleti yönetme makamındasın. Şikayeti ben yapacağım. Ben muhalefet partisiyim. Niye sen bunu yapıyorsun diye. O benden daha fazla bağırıyor şikayet için. İyi de sen o koltukta niye oturuyorsun o zaman? Neden hükümet ediyorsun? Başbakanlık koltuğunda niye oturuyorsun sen? İçişleri Bakanı niye o koltukta oturuyor o zaman? Efendim bir toma yakılırsa 6 tomayla gideceğiz biz olayın üstüne. 6 tomayla değil 77 tomayla gitsen ne olur? Hukuku egemen kılacaksın sen. Hukukun üstünlüğü denen kavrama inanacaksın sen. Devleti akılla yöneteceksin sen. İstihbaratını önceden alacaksın sen. O istihbarata göre önlemi alacaksın sen. Bütün bunları yaparsan emin olun pek çok olay kendiliğinden çözülür.